Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Ömer Doncak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı bir dakika söyleyeyim hemen. Hatırlarsanız geçen günlerde bir dolara bilgisayar, yani üç buçuk T L bir bilgisayar toplamıştık. Ondan sonra onu geçtik, beş lira toplamıştık. on beş lira toplamıştık. Bu arada bir eksik olduğunu fark ettik. Bu eksik neydi Süleyman?
on liraya toplamamıştık.
Aynen, on lira toplamamıştık arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
on liraya toplayacağız.
on liraya bir tane bilgisayar toplayacağız arkadaşlar. Bunun e, kaç G B RAM olacak Süleyman?
bir.
Ekran kartı kaç G B?
iki yüz elli altı herhalde.
Aynen iki yüz elli altı megabayt. Hard disk?
O da seksen.
Aynen seksen gigabayt arkadaşlar hard diskimiz. Ee, hemen videomuzun söyleyelim. Buradaki parçalar kilo e, kısmından alınmıştır. Yani kiloyla tartılarak alınmıştır. O yüzden ucuz oldu arkadaşlar. Eğer siz Ankara, İstanbul civarındaysanız bu nasıl diyeyim? Hani hurdacılar sitesi falan oluyor ya. Gidin oralara, deyin ki kiloyla board, anakart board'u, Çin anakartı falan deyin. Bunlar Çin anakartı diye geçiyor. Kilosu kaç lira? beş lira mı? yedi buçuk lira mı olması lazım? Gidin arkadaşlar, yarım kilo falan geliyor. dört beş liraya denk geliyor arkadaşlar zaten. Yani o aralar ama yani adamlarla bir iyi muhabbet kurmanız gerekiyor bunu almanız için. Dediğim gibi onları detaylı anlatacağım videonun devamında. Tabi detaylı anlatmadan önce arkadaşlar hep söylüyorum, burada da söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi abone olun. Abone olmamak kötü oluyor vallahi diyor diyoruz. Yani abone sayımız az gözüküyor diyoruz. Emeğe saygı abone olun diyoruz ve geçiyoruz orayı. Hemen bahsedelim arkadaşlar şeyden. Bu anakartları kilosuyla nasıl alıyoruz? Şimdi ben onu anlatayım. Şimdi gidiyoruz, tamam mı? Bir tane hurdacıya. Mesela şu Sincan'da var bir tane. Gidiyoruz. Selamünaleyküm, aleykümselam, giriyoruz içeri. Abi diyoruz, bize diyoruz bir bilgisayar anakartı lazım. Bilgisayar toplayacağız. Fazla paramız yok diyoruz. Bana kilosuyla verir misin diyoruz. Tabi orada adamlar bunları kasalardan söküyorlar. Hard diskini ayrı, RAM'ini ayrı ayrı hepsini satıyorlar. Anakartı diyoruz mesela kilosuyla dört liraya şey yok. Kilosuyla diyoruz bir tanesini şey yap diyoruz. Beğen diyorsan, tamam mı böyle? Gidiyor mesela şöyle yapar. Şuradan bir tanesini seç diyor. Seçiyoruz. Tartıyor, yarım kilo geldi yani. Kilosu sekiz lira. Yarım kilosu dört liradır arkadaşlar. Onlar fanının işlerini sökmeye uğraşmaz. Direkt böyle verirler size. Siz emin olun. Sökerlerse de oradan bir yerden e, alırsın zaten. Fanını bedava falan verirler. Çünkü hurdacı dediğin adam şey adamlar öyle. Malzemenin enine boyuna anlamaz. Bu anakartı alırlar. Alırsınız yani bu şekilde. Ondan sonra ekran kartımızı yine hurdacılardan alırsınız. Şu zaten yarım kilo yüz, yüz, yüz elli gram gelir. Yarım kilo falan gelmez yani. yüz elli gram gelir. bir lira iki liraya alırsın bunları. RAM'ler de arkadaşlar bunun kilosu seksen beş lira. Yani seksen beş tanesi falan kaç lira yapıyor? seksen beş tanesi falan herhalde tanesi bir liraya denk geliyor.
O hard diskin kilosu zaten arkadaşlar elli kuruş. Niye elli kuruş? Demirin kilosu elli kuruş, satışı bir lira olması lazım. Hard disk zaten bir kilo yakın var. Yani alır, demir satarsınız elli kuruş satarsınız, bir liraya alırsınız o şekilde, tamam mı? Burada iki katı fiyatına satarlar. Kasamız gördüğümüz gibi iki kilo falan var. Burası da o şekilde yani. Bu, bugün bu şekilde aldık. Süleyman hemen fiyatlarından bahsedelim. Anakartımızı kaç liraya aldık?
dört liraya aldık.
Ee, evet, RAM'lerimizi kaç liraya aldık Süleyman?
RAM'leri bir bir iki liraya aldık.
Evet, ondan sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi kasamız burada. Kasamızı Power Supply ile beraber aldık. Kasamızı kaç liraya aldık Süleyman?
iki liraya aldık.
Power Supply ile beraber iki liraya aldık.
Evet.
Ee, hard diskimizi kaç liraya aldık?
Onu da bir liraya aldık.
Aynen, hard diskimizi bir liraya aldık. Ekran kartımızı kaç liraya aldık?
O da bir lira.
Aynen, o da bir lira arkadaşlar. Ya dediğim gibi bu ekran kartı en baba yüz gram gelir yani. yüz ya da iki yüz gram gelir. O yüzden size bir lira kesin alırsınız. Sıkıntı etmeyin. Hard diski de bir lira kesin alırsınız. Kasa zaten iki kilodan fazla geldiğine benzemiyor yani. iki kilo olsa böyle şey kaldıramayız. Bu da iki lira. Anakartı belki de de on liraya alırsınız ama sonuçta alırsın arkadaşlar. Gördüğümüz gibi parçalarımız burada. RAM'imiz kaç oluyor Süleyman?
beş yüz on iki beş yüz on iki bir oluyor.
bir gigabayt RAM. seksen hard disk.
Evet.
Hard diskimiz SATA mı I D E mi?
yedi.
I D E hard disk. Ekran kartımız
iki yüz elli altı
megabyte kaç bit? Bir dakika. iki yüz elli altı, yüz yirmi sekiz bit ekran kartı. iki yüz elli altı megabayt yüz yirmi sekiz bit ekran kartı. Bir de bunun fanı kopuktu. Orada bantlandı arkadaşlar. Tamir edildi güzelce. Yani tamir ettik. Ondan sonra Graphics by A T I diyor. F X F X beş bin beş yüz ekran kartı gördüğünüz gibi iki yüz elli altı megabayt. Bunu buraya koyalım. Anakartımız yedi yüz yetmiş beş bin ama bunda biraz sıkıntılı bir anakart. Isınma sorunu var herhalde şu aşağısında. Ama biz bir şeyler yapmaya özel bir soğutma sistemi uygulamaya çalışacağız. Süleyman, tamir olur mu anakart?
olur.
Olur diyorsun ha. Neresi bozuktu bunun?
Bunun işlemci fanın bir tanesi kırıktı, bir de ısınma yapıyordu.
Aynen, aşağıda o büyük ihtimal termo macunun duruyor. Onu halledeceğiz gibi arkadaşlar. Gigabyte G A sekiz V M sekiz yüz P M D yedi yüz yetmiş beş bin bir anakart. A G P ekran kartı yeri var. Şurada da üç tane slotu var. Ondan sonra onboard ekran kartı neyim var. U S B'si var. SATA girişleri bile var yani. dört liraya çok ucuz aldık. Kasamız bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar yani daha ne diyelim. Diyoruz. Bu bilgisayarda da oyun testi yapacağız. Oraları izlemeyi unutmayın diyoruz. Ve lafımızı burada sonlandırıyoruz. İsterseniz montaj bölümüne geçiyoruz. Geçelim mi Süleyman?
Geçelim.
Geçelim diyor Süleyman. Ve montaj bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İsterseniz montaj bölümümüze geçelim. İlk baştaki işlemimizin adı e, RAM'lerimizin montajı. Ama bunu yapacak olan Süleyman Pro ustamıza teşekkür ediyoruz. Süleyman Pro adamsın diyoruz ve kamerayı onu çevirdikten sonra geri tekrardan eskine getiriyoruz. Bir dakika onu sök Süleyman. Ya da sökme, dur, aynısı dursun. Nasıl yaptığımızı göster. Evet. RAM'imizi böyle alıyoruz.
Yanlarından bastırarak tık oturtuyoruz ve iki RAM'imizi yerine yaptıktan sonra bir gigabaytlık RAM'imiz anakartımıza monte oldu. Monte oldu. Sıradaki işlemimiz anakartımızın kasamızın içine montajı. İsterseniz oraya geçelim bakalım. Gördüğümüz gibi kasamın içinde kablolar bu şekilde dağınık. İlk başta o yüzden e, kablolarımızı Süleyman Pro topluyor. Hepsini birbirinden ayıracak şu an. Aynen. O şekilde oraya topladı. Şuraya attı. Ondan sonra o kabloları oradan aldı arkadaşlar. Tam yapacak şekilde anakartım bir saniye şu kabloları çekeyim. Heh. Anakartımıza getiriyor. Yerine narin bir şekilde oturtuyor. Dikkat ediyoruz. Değerleri değerlerine denk gelecek. Ve e, bir saniye. Gördüğümüz gibi anakartımızın vida yerleri denk geldi. Zaten dört tane vida takacağız. Fazla şey yapmamıza gerek yok. İsterseniz vida takma bölümümüze geçelim. İlk olarak yirmi pinlik e, A T X kablomuzu, yirmi pinlik şey kablomuzu, power supply kablomuzu yerine takıyoruz. Ondan sonra ise dört, e, dört pinlik on iki voltluk e, mini A T X kablomuzu yerine takıyoruz. Evet. Aynen tık diye oturdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra ise arkadaşlar sıradaki işlemimizin adı ekran kartımızın montajı. Kartımızın yeri gördüğümüz gibi bu şekilde. Süleyman Pro Bey ekran kartını alıyor. Ekran kartını alıyor arkadaşlar. Şöyle tam yerine oturtacak şekilde arkadan basacak. Evet, bir saniye. Orada bir sıkışıklık var herhalde, anlayamadım. Evet, tamam, ekran kartımızı yerine monte ettik. Sıradaki işlemimizin adı hard diskimizin montajı. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ekran kartımızı monte ettikten sonra onun e, şeyini takıyoruz. Vidasını. Evet. Gördüğümüz gibi ekran kartımızın vidası takılıyor ve monte ettim, montaj işlemi tamamlandı. Gibi hard diskimizin yeri bu şekilde. Hard diskimizi bakın buradan. RAM'lerden dolayı girmiyor değil mi? RAM'leri sökelim hemen. Hemen RAM'leri sökelim. Bir saniye. Aynen iki RAM'leri söküyoruz. Evet Süleyman şimdi dene.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hard diskimizin montajı. Evet, bunu vidaladıktan sonra montajımız tamamlanacak hard diskimizin. İlk vidamızı takıyoruz hard diskimize. Ve ilk vidamız tamamlandı. Sırada ise ikinci vidamızın montajı. Montaj işlemi tamamladıktan sonra hemen RAM'lerimizi geri yerine takıyoruz. Bir saniye. Sökmüştük RAM'lerimizi az önce. Şunu da hemen geri yerine takalım. Ve RAM'lerimizi geriye taktık. Sıradaki işlemimizin adı hard diskimizin kablolarının montajı arkadaşlar. Ama ilk başta şurada fandan bir kablo geliyor. Onu göster Süleyman. Getir. Hard diskimizin fandan bir kablo geliyor. Onu bu şekilde takıyoruz. Ha, hard diskimizin fan dedim pardon. Şeyden bir kablo geliyor işte. Kasadan bir kablo geliyor. Ondan sonra da hard diskimizin kablosunu takıyoruz. Şurada bir kablo eksikliği var. I D kablosu. Onu da kendi elimizde olan bir kablonu takacağız. Bu kablonun zaten değeri en baba üç liradır beş liradır yani. Ama bizim elimizde vardı, onu takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğümüz gibi I D kablosunu yerine taktık. Ondan sonra ise I D kablomuzun hard disk bölümüne olan yerine takıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şu şekilde taktıktan sonra montaj işlemimiz burada bitmiştir arkadaşlar. İsterseniz bir açılış testimize geçelim diyoruz ve açılış testimize geçiyoruz. Arkadaşlar montaj işlemimiz tamamlanmadı. Yanlış söyledim. Yani unutmuştum bunu. Şu e, reset tuşumuzu power yerine takacağız. Çünkü e, power tuşuna sıkıntı var kasamızın. E, reset tuşunu power yerine takıyoruz. Yani açılmasını yetecek kadar. Ve işlemimiz burada bitiyor. İsterseniz kasamızı çalıştıralım. Arkadaşlar her şey tamamlandı. Sıra geldi e, açılış testimize. Bundan sonra işte oyun testi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, on lira kasamız burada. Şöyle hiçbir şey eylemedik. Hala her şey aynı. Burada yine aldığım hani hediye gelen monitör vardı o. Şurada C K sekiz yüz seksen sekiz, bu da hediye geldi. Bunların hepsi beleş. Kasamın kabloları da beleş. Kasamda on lira bakalım. İsterseniz bir açayım, çalıştırayım. Açacak mı diyoruz. Her şeyin bası besmele diyoruz ve biz üçten geriye sayarak besmele çekeceğiz. Ezbemineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Ve arkadaşlar evet. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar bilgisayarımız. Ve açılıyor. Heh. Kala kaldım yapaya. Bir saniye arkadaşlar. Şunu biraz başlatırlar. Şu monitör kablosunu tam takamamışım. Heh. Güzel. Evet.
İşte o muhteşem ses geldi bakalım. Fanlar dönüyor. Ve kasamız açıldı arkadaşlar. Şimdi size bir yanlış olmadan kanıtlayacağım. Bilgisayarımın özellikleri diyoruz. Heh. Pentium dört işlemcisi var. üç G B, bir gigabayt RAM var. Bilgisayarım. Heh. Herhalde işte seksen gigabayt hard diskimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kasamız bu şekilde. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.